Antik uygarlıkların derinliklerinde, semboller toplumların inançlarını, dünya görüşlerini ve yaşam biçimlerini yansıtan güçlü araçlar olmuştur. Bunlardan biri de Mezopotamya'nın, yani Sümer'in erken dönemlerinde ortaya çıkan göz sembolüdür. Sümer medeniyeti, M.Ö. 4000 civarından başlayarak insanlık tarihine pek çok yenilik kazandırmış, yazıyı, matematiği, astronomiyi ve dini ritüelleri sistematize eden bu uygarlık, sembolizmin de temelini atmıştır. Bugün sizlere, Sümer göz sembolünün nasıl oluştuğunu, tarihsel gelişimini, estetik ve işlevsel özelliklerini, kullanım alanlarını ve bu sembolü kimlerin ne amaçla kullandığını anlatacağım. Sümer göz sembolünün izleri, M.Ö. 4. Bin yılın sonlarına doğru Mezopotamya'da başlayan ilk medeniyet izlerine kadar uzanır. Sümerliler, doğal dünyayı, gök cisimlerini ve insan davranışlarını derinlemesine gözlemlemiş, bu gözlemleri sembol ve motiflere yansıtmışlardır. İlk başlarda basit çizgiler ve şekillerle ifade edilen göz motifi, zamanla daha sembolik bir anlam kazanmış, koruyuculuk, ilahi gözetim ve bilgelik gibi kavramların ifadesi haline gelmiştir. Bu sembolün oluşumunda, Sümerlilerin doğaya ve tanrılara duyduğu hayranlık, özellikle de gökyüzündeki düzen ve güneş ile ay gibi kozmik unsurların etkisi büyüktür. Sümer inanç sisteminde, tanrılar her an insanları gözlemleyen, düzeni sağlayan varlıklar olarak düşünülüyordu. Bu nedenle, göz sembolü, tanrıların her yerde hazır bulunduğuna, onların bilgeliğine ve koruyuculuğuna işaret eden bir amblem olarak ortaya çıktı. Ayrıca, göz ifadesi, kötü niyetli bakışlardan, yani kötü göz etkisinden korunmayı amaçlayan bir tılsım işlevi de gördü. Sümer göz sembolü, görsel olarak dikkat çekici ve derin anlamlar içeren bir yapıdadır. Genellikle, merkezinde yoğunlaşan, simetrik ve dengeli çizgilerden oluşan bir göz figürü şeklinde tasvir edilir. Bazı örneklerde, göz etrafında dairesel ya da yarı dairesel motifler bulunur, bu da kozmik enerjinin ve tanrısal ışıltının simgesi olarak yorumlanır. Sümer sanatında simetri, evrenin düzenini ve tanrıların yaratıcı gücünü yansıtmak için kullanılmıştır. Göz sembolü de bu anlamda, hem estetik bir uyum hem de ilahi düzenin ifadesi olarak ortaya çıkar. Göz, evreni ve insan yaşamını sürekli gözlemleyen tanrısal bir varlığın simgesi olarak değerlendirilir. Bu yüzden, sembol hem kişinin üzerindeki kötü enerjileri uzaklaştırmayı hem de tanrısal korumayı simgeler. Sümerliler için bilgi, kutsal bir güçtü. Göz, aynı zamanda bilginin, farkındalığın ve ruhani aydınlanmanın temsilcisi olarak kabul edilirdi. Bu özellikler, sembolün yalnızca görsel bir süsleme unsuru olmadığını, aynı zamanda derin bir inanç ve yaşam felsefesinin ifadesi olduğunu ortaya koyar. Sümer göz sembolü, toplumun her kesiminde farklı işlevler üstlenmiş, çok yönlü bir kullanım alanına sahip olmuştur. Sümerliler, tanrılarla olan ilişkilerini semboller aracılığıyla somutlaştırmışlardır. Tapınak duvarlarına, heykellere ve kutsal objelere işlenen göz sembolü, tanrısal gözetim ve korumayı ifade ederdi.
Ritüellerde bu sembolün kullanılması, katılımcılara tanrıların varlığını ve desteğini hissettirmek amacıyla yapılırdı. Bu, toplumsal düzenin ve kozmik düzenin korunmasına yönelik inancın bir yansımasıdır. Günlük yaşamda, kötü enerjilerden, nazardan ve kötü bakışlardan korunmak amacıyla göz sembolleri takı olarak ya da ev eşyaları üzerinde kullanılırdı. Bu amulette, sembolün koruyucu gücüne inanılır, kişiyi hem fiziksel hem de ruhsal tehlikelerden uzak tutması hedeflenirdi. Sümer, yazının ve mühürlerin kurulduğu ilk medeniyetlerden biridir. İdari işlerde, ticari işlemlerde ve resmi belgelerde kullanılan mühürlerde göz sembolünün yer alması, bu sembolün ilahi onay ve koruma anlamı taşıdığını gösterir. Rulerler ve üst düzey memurlar, gücünü ve tanrısal desteğini sembolik olarak ifade etmek için bu motifi tercih ederlerdi. Saraylar, tapınaklar ve önemli kamu yapılarında göz sembolü dekoratif unsurlar arasında yer alırdı. Bu kullanım, binanın kutsallığını artırmak ve ilahi varlıkların korumasını simgelemek amacıyla gerçekleştirilirdi. Aynı zamanda, günlük objeler çanak, kablar, heykelcikler üzerinde de göz motiflerine rastlanır, bu da sembolün yaşamın her alanına nüfuz ettiğini gösterir. Sümer göz sembolü, yalnızca elit kesimler veya rahip sınıfı tarafından kullanılmamış, toplumun geniş kesimleri tarafından benimsenmiş ve günlük yaşamın bir parçası haline gelmiştir. Tapınaklarda ritüel ve ibadetlerin yönetilmesinde öncü rol oynayan rahipler, göz sembolünü tanrısal korumanın ve bilgeliğin simgesi olarak kullanırlardı. Bu sembol, ritüeller sırasında tanrıların varlığını hissettirmek ve kozmik düzenin devam ettiğine dair inancı pekiştirmek için önemli bir araç olarak görülürdü. Devletin ve toplumun düzenini sağlama iddiasındaki yöneticiler, bu sembolü kullanarak ilahi onay ve korumayı simgelemek isterlerdi. Resmi mühürlerde ve saray süslemelerinde yer alan göz motifi, yöneticinin gücünü, adaletini ve tanrısal desteğini temsil ederdi. Mühür ve damgaların ticari ilişkilerde önemli bir yer tutması, göz sembolünün ticari belgelerde de yer almasına neden olmuştur. Böylece, mal ve hizmet alışverişinde ilahi koruma ve dürüstlüğe vurgu yapılırdı. Sanatkarlar, bu evrensel ve güçlü sembolü eserlerine dahil ederek hem estetik değer katmış hem de toplumun ortak inançlarına hitap etmişlerdir. Ev eşyaları, takılar ve kişisel objelerde kullanılan göz sembolü, bireylerin kötü enerjilerden korunma arzularını yansıtırdı. Gündelik yaşamda, aile ve bireysel güvenliğin simgesi olan bu motif, toplumun her kesiminde yaygın şekilde benimsenmiştir. Kısacası, Sümer göz sembolü, hem kutsal ritüellerde hem de sıradan yaşamda, bireyin ve toplumun hem ruhsal hem de maddi dünyasını korumaya yönelik bir güvence olarak kullanılmıştır. Sümer göz sembolü, yalnızca Sümer medeniyetinin değil, aynı zamanda Mezopotamya bölgesindeki sonraki uygarlıkların da sanat ve inanç sistemlerinde iz bırakmıştır.
Akkad, Babil ve Asur gibi medeniyetler, bu sembolün bazı yönlerini kendi kültürel kodlarına entegre etmiş, sembol, zamanla farklı stiller ve yorumlarla yeniden şekillenmiştir. Özellikle, sembolün her şeyi gören özelliği, sonraki dönemlerde farklı kültürlerde de karşımıza çıkmış, örneğin, Mısır'daki Veddat yani Horus'un gözü sembolik olarak benzer bir işlev görmüştür. Her ne kadar köken ve detaylar farklılık gösterse de, her iki kültürde de göz, ilahi koruma, bilgi ve kozmik düzenin simgesi olarak kabul edilmiştir. Sümer göz sembolünün evrimi, insanlık tarihindeki ortak inançların, kültürel etkileşimlerin ve sanatsal gelişimin bir göstergesidir. Bu sembol, modern zamanlarda bile tasarımlar, mücevherler, mimari detaylar ve popüler kültürde karşımıza çıkmakta, antik çağlardan günümüze uzanan bir bağ ve miras oluşturmaktadır. Özetlemek gerekirse, Sümer göz sembolü, antik Sümer medeniyetinin derin inançlarını, kozmik düzen anlayışını ve toplumsal yaşamın her alanındaki koruma ihtiyacını yansıtan çok katmanlı bir simgedir. Kökeni M.Ö. 4000'li yıllardan başlayarak, doğa ve tanrılarla olan derin ilişkiyi sembolize eden bu motif, zamanla ilahi gözetim, bilgelik ve koruyuculuk gibi anlamlar kazanmıştır. Özellikleri, simetrik, dengeli çizgiler, çevresel motifler ve dekoratif detaylarla zenginleştirilmiş olan sembol, hem estetik hem de işlevsel yönleriyle öne çıkar. Tapınak süslemeleri, ritüel objeler, mühürler, ticari damgalar, amuletler ve günlük yaşam eşyalarında kendine yer bulan bu sembol, hem kutsal hem de dünyevi alanlarda önemli bir yer tutar. Kullanıcılar ve amaçları, dini liderlerden yöneticilere, sanatkarlardan sıradan insanlara kadar geniş bir kesim tarafından, kötü enerjilerden korunma, tanrısal gözetimi hissettirme ve toplumda düzeni simgeleme amacıyla kullanılmıştır. Sümer göz sembolü, sadece antik bir motif olmaktan öte, insanlığın ortak kültürel hafızasında yer eden, evrensel değerleri ve inançları yansıtan bir simge olarak günümüze ulaşmıştır. Onun üzerinden, eski medeniyetlerin yaşam felsefesini, doğayla kurdukları ilişkiyi ve ilahi düzen arayışını okuyabilir, modern dünyada da bu sembolün taşıdığı evrensel mesajı fark edebiliriz. Bu uzun yolculukta, Sümer göz sembolü bize şunu hatırlatır. Her insanın içinde, karanlıkla mücadele eden, aydınlık ve bilgelikle dolu bir bakış vardır. Antik çağlardan bugüne, bu bakış, ilahi koruma, evrensel düzen ve insanlık için ortak bir umut simgesi olarak kalmaya devam etmektedir. Bu tarz içerikler için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.